Vedat amca bak bırak da içeri gireyim. Bu işin içinde başka bir iş var ya. Bu da Bora'nın oyunu ya. Engel olma bana.
Emre saçmalama. Gerçekten yangın varsa ben senin hayatını nasıl riske atarım?
Ben fena oluyorum galiba.
Ne oldu Sedef? Kızlar yardım edin buraya.
Bu yangın falan değil. Bora'nın oyunu.
Allah kahretsin. Emre de yetişti. Dört bir yandan sardılar etrafımı.
Hülya teyze, siz hiç merak etmeyin. Zeynep çok iyi. Siz beni burada bekleyin, ben hemen geleceğim.
Tamam oğlum. Zeynep'i bul getir bana. Ne olur yalvarırım Zeynep'i bul getir bana.
Söz veriyorum. Siz hiç merak etmeyin, tamam? Ben hemen geliyorum. İşte buradasın Esin. Kapana kısıldın, artık kurtuluşun yok. Esin dur! Esin! Esin dur, kaçma Esin! Yerin dibine de girsen. Bulup çıkaracağım seni Esin. O kayıtları alacağım senden.
Vedat! Yalvarırım yardım et bana.
Ne oldu Hülya? Bir sakin ol. Biri bir şey mi söyledi?
Ne söyleyecekler? Ne saklıyorsunuz benden? Nerede Zeynep, nerede?
Tamam sen bir sakin ol lütfen. Bak iyi görünmüyorsun.
Allah'ım kimse bir şey söylemiyor ya. Zeynep nerede? Ne oldu kızıma?
Tamam gel bir sakin ol. Bir otur konuşacağız tamam. Gel. Tamam bak bir sakin ol, ben her şeyi anlatacağım sana.
Tam tahmin ettiğim gibi. Yangın falan yok. Bora yaptı. O alarmı Bora çalıştırdı. Ama niye? Tabii ya. Kamera kayıtları. Kendi yaptığı anlaşılmasın diye yangın düğmesine bastı. Hadi herif.
Gelen giden yok. Kurtuldum galiba. Görüntüler de bende. Artık hiçbir şey yapamaz o manyak bana. Bitti bu kabus.
Asıl biten sensin Esin. Yolun sonuna geldin. Sen o küçük aklınla benden kaçabileceğini mi sandın ha? Ver şunları bana bana.
Ya ne yapıyorsun be? Bırak beni, ölürüm de vermem sana onu. Ya bırak beni be, bırak.
Ver şunları.
Ah! Ah!
Kadın canına mı susadın? Bak elimde kalacaksın, ver şunları.
Arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Yangın falan yok. Herkes içeri geçebilir. Bilgisayar odasına baktım. Kamera görüntüleri yoktu. Ne oldu? Nerede bu görüntüler?
Biz de size onu söyleyecektik Emre Bey. Görüntüler kayboldu.
Ne demek ya? Nasıl kayboldu?
Tam tarama bitiyorken yangın alarmı çaldı. Yoksa görüntüler elimizde olacaktı. Biz de o panikle dışarı çıktık. Geri döndüğümüzde CD'ler yerinde yoktu. Nasıl oldu biz de anlamadık.
O kargaşada biri almış işte görüntüleri. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Bora nerede?
En son şu tarafa doğru koşarken gördüm.
Tamam. Hadi sen işine bak. Bora. Bu sefer kurtulamayacaksın elimden.
Şundan bir yudum al benim.
Kimse bir şey söylemiyor. Vedat Allah aşkına sen bari söyle, ne oldu Zeynep'e?
Hülya bak.
Ameliyata girecek demiştin, çıkınca ararım demiştin. Çıkmadı mı daha ameliyattan?
Hülya lütfen.
Bana gerçeği söyle. Hissediyorum ben, bir şey olmuş kızıma.
Bir sakin ol önce.
Ya tamam. Sakinim ben işte, sakinim, söyle.
Ya tamam evet bir şey var ama böyle hani durum çok kötü değil yani.
Ne durumu? Ay kesin bir şey oldu Zeynep'e. Allah'ım kalbim yerinden çıkacak. Söyle Allah aşkına Vedat.
Zeynep yaralandı Hülya.
Ay Zeynep. Kızım.
Silahla vurulmuş.
Hülya. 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 Hülya.